Anladığım kadarıyla BTS en popüler grup ve bunlar hayranlarına ARMY diye hitap ediyor. İngilizce'deki karşılığı ordu demek. Yani bizim Türk YouTuber'ların millete ailem falan demesiyle benzer bir durum. Ve bu ARMY dedikleri arkadaşlara çok yüklenildiğini gördüm. İşte K-pop yasaklanmalıya kadar varan, K-pop dinleyen salaktır, velettir gibi aşağılamalarla birlikte zevkler ve renkler asla tartışılmaz. Ama gördüğüm kadarıyla bizim millette bir alınganlık var. Çok gereksiz bir alınganlık. Öncelikle Kore kültürünü araştırdığım kadarıyla güzel bulurum. Eğitimli, dürüst insanlara sahip bir ülke ve ilgi çekici bir konsept olarak bunu çıkarmışlar. Anlayamadığım noktaya gelecek olursak, bu müziği seven insanlara duyulan nefret neden bu kadar büyük? Bir insan bir müzikten hoşlanabilir. Kimse de kimin ne dinlediğine karışamaz. Ki adamlar dünya düzenini falan değiştirmiyor. Yaptıkları şey müzik ve sadece eğlendirmeye çalışıyorlar. Ne bir mesaj veriyorlar, ne bir taşlama var. Sadece milleti eğlendiriyorlar. Ki adamların kliplerine falan biraz baktıysanız adamlar emeğin kralını veriyor. Ve gerçekten sahne şovları çok iyi. Dediğim gibi etrafta mutlaka her kitlede olduğu gibi bunlara tapanlar olacaktır. Ama bir müzik türüne karşı sırf birkaç ergen yüzünden bu kadar nefret duymak bana saçma geliyor.